Herkese merhabalar. İngilizce kelime öğreniyorum. 5'te tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bu bölümde ÖSYM'nin geçmiş dönemlerde hazırlamış olduğu sınavlardan derlediğim sıklıkla kullanılan zarfları sizinle paylaşacağım. Ayrıca şöyle 45 adet ben kelime aldım, zarf aldım. Bu kelimelerin sadece zarf hallerini değil, sıfat hallerini veyahut da isim hallerinde sizinle paylaşacağım. Sadece 45 tane değil, 45 taneden daha fazla kelime öğrenme şansı yakalayabileceksiniz bu videoda. Şöyle başlayalım zarflarımıza. Fatally, ilk olarak fatally ile başlayalım. Ölümcül bir şekilde anlamında. Ölümcül bir şekilde. Tabi bu zarf hali. Bunun bir de sıfat hali var arkadaşlar. Fatal. O da ölümcül anlamındadır. Devam edelim. Suspiciously, kuşkuyla, şüpheyle anlamında. Şöyle yazalım. Kuşkuyla, şüpheyle. Bunun sıfat haline baktığımızda suspicious olarak söyleyebiliriz. Onu da kuşkulu olarak çevirebiliriz. Conditionally, şartlı olarak, şartlı olarak diye bir çeviri yapabiliriz. Conditional da şartlı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece zarf hallerinde değil, diğer hallerinde isim veyahut da sıfat hallerinde burada paylaşıyorum ki kelime dağarcığınız daha çok kuvvetlensin. Widely, geniş çapta. Geniş çapta. Bu da neyden türüyor? Wide'dan türüyor. O da geniş anlamında. Bir önceki videomda da, sıfat videomda da bunu paylaşmıştım. Negligently. Negligently de negligent'tan aslında türemedir. Negligent da ihmalkar anlamında. Negligently de ihmalkarca, ihmalkarca diye de bir çeviri yapabiliriz. Dramatically, ciddi oranda, ciddi oranda. Drastically, sert bir şekilde, sert bir şekilde, sert bir şekilde. Şurada bir dipnot aktarabilirim sizlere. Özellikle YDS'de ve LYS 5'te dramatically ve drastically çok fazla tercih ediliyor arkadaşlar ÖSYM tarafından. Yani bunları ikisini özellikle yani bilmeniz kesinlikle gerekmektedir. Yani şöyle bir örnek verecek olursak ciddi oranda artış, azalış, düşüş, yani daha çok örnek verebiliriz bunun gibi. Drastically de aynı şekilde sert bir şekilde düşüş, sert bir şekilde artış gibi bir sürü örnek verebiliriz. Bu yüzden çok sıklıkla tercih ediliyor sınavlarda. Densely ile devam edelim. Yoğun olarak.
Yoğun olarak. Plausibly mantıklıca. Mantıklıca. Plausible da mantıklı. Hani bunu sıfat halinde öğrenebilirsiniz ayrıca. Impartially tarafsızca. Tarafsızca. Impartial tarafsız sıfat hali. Impartially de zarf hali, tarafsızca olarak kullanabilirsiniz. Arguably de tartışmalı olarak, hani tartışarak gibi bir çeviri yapabilirsiniz. Şöyle yazalım. Tartışarak. Tartışarak. Argue zaten burada fiil halinde kullanırsak tartışmak olarak çevirebiliriz. Arguably de tartışarak, tartışmalı olarak diye bir çeviri yapabilirsiniz. Commercially aslında commerce'ten gelmektedir arkadaşlar. Commerce ticaret anlamında isim olarak kullanılır. Commercial sıfat olarak ticari anlamında kullanılabilir. Commercially de ticari olarak diye zarf halinde kullanabilirsiniz. Ticari olarak. Suddenly aniden, aniden, ansızın, ansızın olarak çevirebiliriz. Regularly düzenli bir şekilde, düzenli bir şekilde. Şöyle bakalım. Totally bütünüyle, bütünüyle. Total zaten hani bütün anlamında kullanabiliriz. Totalde baktığımızda deriz mesela, Türkçemizde çok girmiş yabancı kelimelerden bir tanesidir. Primarily ile devam edelim. Şöyle ilk olarak, ilk olarak, öncelikle, öncelikle diyebiliriz. Partially'e bakalım. Şöyle partly kısmen olarak basit bir şekilde çevirebiliriz. Redundantly gereksiz yere, boş yere anlamında kullanılabilir. Gereksiz yere. Gereksiz yere. Redundant da sıfat halinde kullanırsak gereksiz, boş gibi bir çeviri yapabilirsiniz. Dominantly, dominantly de dominanttan gelmektedir arkadaşlar. Bu da genellikle Türkçe olarak Türkçemizde kullanılan bir yabancı kelimedir. Baskın, hani baskın karakter deriz ya, dominant character. Baskın bir şekilde. Bu da zarf hali arkadaşlar. Baskın bir şekilde. Baskın bir şekilde. Respectively'ye bakalım. Bu da sırasıyla. Sırasıyla. Şöyle devam edelim. Profoundly derinlemesine.
Derinlemesine. Heavily burada ciddi oranda diyebiliriz. Ciddi anlamda diyebiliriz. Ciddi ölçüde diyebiliriz. Heavy burada sıfat olarak kullandığımızda hem ağır, hani normal gerçek anlamıyla kullanacak ağır ya da işte ciddi gibi bir sıfat anlamda da kullanabilirsiniz. Scarcely, rarely'e bakalım. Bunların ikisi aynı anlamda arkadaşlar. Genellikle simple present tense'in zaman zarflarında kullanılır. Neredeyse hiçbir zaman, nadiren gibi bir anlam ifade eder arkadaşlar. Bunu da yazalım. Neredeyse hiç ya da nadiren. Nadiren. İkisi de aynı anlamdadır. Bunları tabii ki arttırabiliriz. Birkaç tane daha vardı. Scarcely, rarely, barely, barely ever diyebiliriz. Bunları tabii ki simple present tense'te konu olarak ilerleyen videolarda daha açık bir şekilde anlatabiliriz. Illogically'e bakalım. Mantıksızca diye bir çeviri yapabiliriz. Mantıksızca. Illogical sıfat olarak kullandığımızda da mantıksız gibi bir çeviri yapabilirsiniz. Sadece zarf olarak bakmayın arkadaşlar. Zarf illaki isimden veya da sıfattan türemedir. Fiili destekler. Bu yüzden sadece zarf olarak değil, diğer anlamlarıyla da aramalısınız ki kelime dağarcığınız daha çok kuvvetlensin. Devam edelim. Insufficiently yetersiz bir şekilde diyelim. Yetersiz bir şekilde. Yetersiz bir şekilde. Şöyle diyelim. Sufficient yeterli. Sufficiently yeterli bir şekilde. Başına in koyduğumuz zaman insufficiently dediğimiz zaman da yetersiz bir şekilde diyebiliriz. Reluctantly isteksizce. İsteksizce diyebiliriz. Reluctant zaten isteksiz anlamında sıfat olarak kullanılır. Seriously ciddi ölçüde, ciddi ölçüde, ciddi manada, ciddi ölçüde, ciddi manada. Serious sıfat hali arkadaşlar, ciddi diye bir çeviri yapabilirsiniz. Seriously de bunun zarf hali tabii ki. Compulsively zorlayıcı bir şekilde diyebiliriz. Şekilde. Compulsive de bunun sıfat hali zorlayıcı gibi bir çeviri yapabilirsiniz arkadaşlar. Flexibly aslında flexible'dan gelmektedir arkadaşlar. Esnektir. Flexible esnek anlamındadır. Flexibly de esnek bir şekilde. Esnek bir şekilde bu şekilde çevirebilirsiniz. Şöyle devam edelim directly ile. Directly doğrudan demek. Doğrudan.
Suitably'e bakalım. Uygun bir şekilde. Bu da suitable'dan gelmektedir. Aslında suit'ten gelmektedir arkadaşlar. Suit uymak demek. Hani suitable da uygun demek, mümkün demek. Suitably de yani uygun bir şekilde diyelim. Uygun bir şekilde. Easily belki çoğunuz bilirsiniz. Easy'den gelmektedir. Kolay. Aslında easy fiil hali var. Sıfat hali var. Easy, easy diye. Kolaylaştırmak sıfat şey fiil hali. Sıfat hali easy, zarf hali de easily olarak söyleyebiliriz. Kolayca. Böyle bir çeviri yapabiliriz. Formidable'ye bakalım. Anlaşılması güç bir şekilde diye bir anlam ifade eder arkadaşlar. Anlaşılması güç şekilde. Aslında çok güzel bir zarftır arkadaşlar. Çok şık durur. Generously'ye bakalım. Cömertçe demek. Generous'tan yine sıfat halinden gelmektedir. Generous cömert. Generously de cömertçe. Cömertçe anlamındadır. Roughly'ye bakalım. Yaklaşık olarak demek. Yaklaşık olarak. Inevitably, evitable'dan gelmektedir. Evitable kaçınılabilir demek. Inevitable kaçınılmaz son demek. Hani inevitable end deriz mesela, kaçınılmaz son. Inevitably de kaçınılmaz bir şekilde. Kaçınılmaz bir şekilde. Şekilde. Abundantly aslında abundant'dan gelmektedir. Abundant bol demek arkadaşlar, yeterli demek. Bunu da zarf haline geçirdiğimiz zaman abundantly bol bol, bol bol, yeterli bir şekilde, yeterli miktarda, bol miktarda, şöyle diyelim, bol miktarda diyebiliriz. Particularly özellikle anlamında. Özellikle. Aslında bir tane daha anlam var arkadaşlar. Onu da yazalım. Ayrıntılı olarak. Ayrıntılı olarak bazı kaynaklarda da geçmektedir. Effectively'ye bakalım. Effect'ten gelmektedir aslında. E ile yazıldığında etki, A ile yazıldığında arkadaşlar etki etmek anlamındadır. Effective burada etkilidir. Effectively dediğimiz zaman da etkili bir şekilde. Etkili bir şekilde diye çeviri yapabiliriz. Constantly, constant'tan gelmektedir arkadaşlar. Constant sürekli anlamında, constantly ise sürekli bir şekilde, sürekli bir şekilde diyebiliriz. Pleasantly'ye bakalım. Pleasant hoş demek. Pleasantly ise hoş bir şekilde demek. Hoş bir şekilde. Completely yani büsbütün, tamamen anlamında. Complete aslında tamamlamak anlamındadır fiil olarak. Fiilden zarf yaptığımız zaman da büsbütün, tamamen diye çevirebiliriz. Büsbütün, tamamen, tamamen. Apparently'ye bakalım. Apparent'tan gelmektedir. Aslında appear'dan gelmektedir arkadaşlar. Ortaya çıkmak demek. Yani belli olmak demek. Apparent bunun sıfat halidir. Belli, aşikar demektir. Apparently ise görünen o ki gibi bir çeviri yapabiliriz. Belli bir şekilde, aşikar bir şekilde, aşikar bir şekilde diyebiliriz. Son zarfımıza bakalım arkadaşlar. Surely, emin bir şekilde, sure'dan gelmektedir. Emin olmak. I'm sure deriz mesela. I'm sure that, eminim ki diyebiliriz. Surely ise emin bir şekilde, emin bir şekilde çevirebiliriz. Şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece 45 zarftan oluşmamaktadır. Çok fazla kelimeden oluşmaktadır. Bunlar seçtiklerim ÖSYM tarafından sıklıkla kullanılan kelimelerdir. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Mutlaka bundan sonra isim ve fiillere yükleneceğim biraz. Sıfatı bir önceki videomuzda paylaştık. Bu videoda da zarfları sizinle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.